Kapadokya bölgesindeki turizm merkezleri ara tatilde çevre illerden gelen günübirlik ziyaretçilerden ilgi görüyor. Okulların tatil olmasını fırsat bilenler doğal, tarihi ve kültürel güzellikleri görmek ve çeşitli aktivitelere katılmak üzere Nevşehir'e geliyor. Yerli konuklar peribacaları ve doğal kaya oluşumlarıyla kaplı Ürgüp, Göreme, Uçhisar, Ortahisar ve Çavuşin başta olmak üzere çeşitli merkezleri ve vadileri geziyor.
3 günlük geldik hafta sonu. Bölge çok güzel, hava çok güzel özellikle şu anda tam yani ne sıcak ne soğuk. Gayet güzel. Bence herkes <laughs> gelmeli yani bu mevsimde özellikle.
Kimi vatandaşlar Kılıçlar, Zemi, Güllüdere, Aşıklar Vadisi'nde at sırtında bölgeyi keşfe çıkarken kimileri de ATV, motor ve arazi araçlarıyla düzenlenen turlara katılarak eğlenceli vakit geçiriyor.
Havada uçan balonlar olsun, doğanın güzellikleri olsun, gerçekten Türkiye'ye sunulmuş bir özellik, güzellik diyebilirim. Burada olmak çok güzel, çok özel bir şey.
Doğa harikası burası ya. Cennet gibi bir vatan. Öyle söyleyeyim.